Balam, bağı zayıf derim ama sen ölmekten beter ettin.
E ölmemiş ya beyim, şükretsin. Dün anlatırdı. Sınırları gezende pek övmüşsün. Öyle derdi.
Vazifesini doğru yaptı, övdüm.
Ha. Ya.
Bala, bacanların hepsine kisvelerini giydirmiş. Dört bir yandan geldiler. Akıllıcaydı.
Ama hatunlar bacıyan değil. Bir usulsüzlük etmiş. Ben de verdim dersini.
Eyvallah, eyvallah. Ee, dersini verdiysen gayrı tamamdır. Şimdi diyersin. Bağı zayıf deriz. Bir de üstüne kaleye aldık.
Hırslı hatun. Bu başarısızlığın acısıyla şimdi kolaylıkla hataya düşebilir.
Kalede zafiyet gösterdi. Peki ya ticaret? Ha? Söğüt'ün ticareti. Şimdi Söğüt pazarını ihya etmek lazım, kalkındırmak lazım. Ne dersin? Sence yapabilir mi?
Begüm, bu başarısızlığının hırsıyla bu vazifeye iyice bağlanır. Ama onunla ben alakadar olmak isterim beyim.
Elbette, elbette. O vakit şöyle yapalım. Ona vazifeyi sen bildir.
Beyim, Karesi Bey gelir.
Gelsin bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Karesi Bey. Hele buyurasın. Şöyle otağa geçelim de öyle konuşalım.
Ticaretin devenin işkembesine düşen tohum gibi yok olacak Osman.
Gonca Hatun bizi ne diye çağırtmış bilir misin?
Anam Söğüt'ün himayesini kime verdiğini açıklayacak Begüm Hatun.
Kolay gele.
Bundan gayrı Söğüt Pazarı himayesi Begüm Hatun'da olacaktır. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. E haydi herkes işinin başına. Hele gelesin Begüm Hatun. Gayrı vazife senindir. Kale idaresini yapamadım diyor, kendini mahcup hissedersin. Bilirim. Aynı hatayı tekrarlamayıp pazar vazifesini layığıyla yapacağını da bilirim.
Emin olabilirsin Bala Hatun.